Hocam soru sorabilir miyim?
Buyur.
Bu hakların hükmünü anlattığınız için hocam inşallah bu soruyu soracağım. Bugün e, bildiğimiz gibi Mısır'da çıkan karışıklıklardan dolayı genelde gündemde olan işte İhvan, İhvan Müslüman hareketinin yani bugün e, baktığımız zaman demin de saymış olduğumuz hocalar genelinde bunlar hakkında söyledikleri işte yani kimisi Müslüman diyen var, bunların ölülerine şehit diyenler var. Yani bugün bunlar demokrasiyi savunduğunu biz zahiren buradan görüyoruz, biliyoruz. Yani demokrasi savunucusu olduklarını ve saymış olduğumuz hocaların da bugün yani muasır alimlerden yani bunlar bugün biliyoruz ki demokrasinin yani tamamıyla tağutlara karşı savaş veren insanlar, fakat bu demokrasi savunucularına yani yapmış oldukları muamele, bunlar hakkında söylemleri, yani bunlara nasıl bakıyorsunuz? Yani biz yani bunları merak ediyoruz.
Evet. Yani şimdi bu tabi Mısır'da öldürülen kimseler e, İhvan-ı Müslimin, Müslüman Kardeşler Teşkilatı'ndan kimselerdir genel anlamda bildiğimiz. Bunların bir geçmişi var, yani zamanda İslami hareket olarak çıkmış. Aslen şeriatı hakim kılmak isteyen, e, küfrü aslen yani ortadan kaldırmak isteyen, yani hedefleri buydu yani asıl olan. E, herkes bilir yani onların şeyleri vardır, şiarları vardır. Gayemiz Allah, önderimiz Resulullah, anayasamız Kur'an, yolumuz cihat, isteğimiz şehadettir. Ve hatta Allah yolunda ölmek en büyük isteğimizdir şeklinde şiarları vardır. Yani. Tabi hayatlarında genel anlamda namaz kıldıklarını, aslen şeriat istedikleri, yani biz biliyoruz. Bir müddet sonra bu yapılan baskılar, zulümler, işte devletle olan yaptıkları çatışmalar, zindanlarda böyle bir kısmının idam edilmesi, yani gördükleri zulümler şeyiyle bu daha bir müddet sonra particiliğe falan kaymaya başlamışlardır. Yani dediler ki bu yol işte böyle şey yolu değildir. Tebliğ ile, anlatmayla o şekilde işte inkılap yapmaya kalkışma yolu değildir. Çünkü çok kanlar dökülüyor ve kimse şimdiye kadar başaramamıştır. Ee, bir sürü Müslüman öldürülüyor, hapse atılıyor, bir şey yapamıyoruz. E bugün küfür sistemi bize bir kapı açmıştır, parti e, yolunu açmıştır. Biz de particilikle en azından girelim, şey yapalım. İslam'ı o şekilde hakim kılalım. Ve hatta en azından İslam'ı hakim kılmak için yani tedrici de olsa bir şeyler yapalım yani. Önceden mesela münkerler seksen tane ise biz bunları yetmişe indirebilirsek, altmışa, elliye, kırka böyle indirebilirsek bu da bizim için hayırdır. Tamamıyla böyle devleti olduğu gibi terk edersek bu laiklere, bu din düşmanlarına din diye bir şey bırakmayacaklar. O yüzden biz de en azından şey yapalım. Bu partilerden istifade edelim. Ben demiyorum hani doğru bir şey yaptılar. Bu ayrı bir şey. Yani o gayelerle böyle bir şeye yöneldiler. Particilik meselesine yöneldiler.
Ve bu noktada tabii şey yapmaya başladılar, mücadele tabii tağutlar ona bile razı olmadılar. Yani ne kadar dinden taviz vermiş olsalar da hani Mursi'yi kazandıktan sonra demokrasiyle hükmediyordu. Fakat yavaş yavaş bazı İslami olan şeyleri tatbik etmeye başladı. Mesela ne gibi? Gazze ile olan aralarını açmaya başladı. Yani o kapıları açmaya başladı. E oradakilere maddi destek vermeye başladı. Eski e, düzen tamamıyla engelliyordu. Yani Yahudilere yem bırakıyordu. Ölsünler, şey yapsınlar diye. Bu yavaş yavaş kapıları açmaya başlıyordu. Bazı münkerleri yavaş yavaş değiştirmeye başlıyordu. Ben demiyorum hani şeriatı tatbik ettiği şu bu değil. Ona göre tabii tedrici, yani işte biz yavaş yavaş bunu yani düzelteceğiz, İslam'a götüreceğiz. En azından çok şer olmaktansa ehven-i şere götüreceğiz. Yoksa bunlara bırakırsak bunlar Mısır'da İslam diye hiçbir şey bırakmayacaklar. Hiç olmazsa engellemeye çalışalım, biz İslam'ın önünü açalım diye tevilleriyle tabii. Tabii ki biz bu tevillerini şey yapmıyoruz, yani doğru görmüyoruz, yanlış şeylerdir. Ve şirke de bulaşmışlardır bu parti meselelerine dalmakla. Ee, ve oradakiler de hani bu işte meydanlarda mücadele verirken, ölürken demokrasi hakim olsun, hakimiyet Allah'ın değil milletin olsun, itikaden, isteyerek şeklinde değil de yani tamam sizin söylediğiniz gibi demokratik şeyler hakim olsun, onlara göre işte o demokratik şeyle yavaş yavaş İslam getirilecek. Yani en azından bu söylediğiniz kanunları tatbik edin yani şeklinde böyle demeye başladılar. Dolayısıyla bunların tekfirinde ulema işte her ihvancı, her o orada işte öldürülen meydanda bunlar tağut yolunda ölmüştür, hepsi müşriktir, hepsi kafirdir şeklinde demiyorlar. Yani tabii biz bunlara şehit de diyemeyiz. Hepsi müşrik kafirdi. O şekilde öldüler, iyi oldu elhamdülillah, helak oldular şeklinde de demiyorlar. Yani bu işi e, şartlar, maniler tabii tekfirde eğer ki oluşmuşsa bazıları küfre girmiştir, artık kafir olarak ölmüştür. Bazıları mazurdur, işte belki İslam gelecek, şeriat gelecek, en azından ehveni şerdir gibi mücadelelerle, yoksa hayatında aslen bu adam İslam'ı isteyen bir insandır. Bunun için mücadele ediyor. Yani Rabbani alimler o şekilde toptan tekfir etmemiştir yani.
Hocam ben zaten yani bunların niye çıkıp da bu, bu tarz insanları tekfir etmediklerini, bunların küfürlerini ortaya koymadıklarını, yani benim söylemek istediğim yani bunların daha aksine Müslüman olduklarını, ölülerin şehit olduğunu, yani bu bunların bunlar açısından sıkıntılı sözler değil mi? Yani bunlar hep tağutlara karşı savaş veren insanlar, yani öyle gözüken insanlar, fakat tağutların yandaşlarını zahiren görünen, yani eski halleri şu an biz şu anki hallerine bakıldığı zaman demokrasi savunucuları, yani ne olursa olsun.
Tabii sıkıntılı sözler yani. Evet, evet.
Yani bunların bu söylemleri insanların kafasını karıştırmıyor mu yani?
Tabii ki yani biz e, demiyoruz zaten böyle söylemleri doğrudur. Biz tamamıyla biz de böyle kimselere yanlış yapıyorlar, hata yapıyorlar, tehlikeli sözler.
Yani camiada var yani çok böyle ilim ehli işte hatta yani tağuta karşı mücadele eden ama bakıyorsun yeri gelince böyle bir şeyi var. Artık cehaletinden midir? İslam'ı iyi anlamadığından mı kaynaklanıyor? Siyaset mi yapıyor? Bu tekfir meselelerini iyi bilmediğinden dolayı mıdır? Ne yapıyor? Öyle beyanatlarda bulunuyor. Yani ihvan diyor mücadele verdi diyor. Şu kadar meydanda bunları şehit ettiler. Yani ona da sorsan o da diyecek ki yani aslen bunlar şeriatı isteyen kimselerdi. Çünkü bizim bize benzer kimseler bunlar ne yapıyorlar? Onu açıktan yapamıyorlar. Artık demokrasi hiç olmazsa hakim olsun bunu istiyorlar ki demokrasi gerçek anlamıyla tatbik edilirse oradan yavaş yavaş İslam'ı getirecekler. Bunun için mücadele ediyorlardı. Çünkü onlar da biliyorlardı ki direkt İslam getirilmez. Çünkü zamanda idam ettiler Seyyid Kutupları. Binlercesini zindanlarda çürüttüler falan. Ee, biz tanıyoruz bu insanları. Kalplerini yani az çok biliyoruz, hallerini biliyoruz diye. Tabii onlar onunla amel ediyorlar. İşte e, tekfir meselelerini bilmediğinden, tevhidi böyle net iyice e, bilmediklerinden dolayı artık hüsnü zanlarıyla, buna benzer şeyleriyle böyle açıklamalar getiriyorlar. Tabii ki o açıklamalar da yanlıştır yani. Zaten e, bu tevhidi böyle iyi bilen, hassas olan ben alimden hiçbir alimden duymadım yani. İhvan şehit olmuştur da de, söylemiyorlar. Hepsi kafirdi elhamdülillah iyi olduğu şeklinde de hiç kimse söylemiyor. Makdisi'ye de sorsan, Ebu Katade'ye de sorsan, cihat ulemasına da sorsan anlatırlar. Derler ki bak bu ihvan şirke bulaşıyor. Biz gece gündüz onları yani şey yapmaya çalışıyoruz, uyarmaya çalışıyoruz. Bazen sözlerimizle, yazdıklarımızla gibi uyarıyoruz diye bu şekilde de şey sözlerini görürsün yani. E, ama tekfir indirme meselesi hani bu hassasiyetler, bu tehlikelerden dolayı artık şartları oluşmuşsa kafirce ölen de vardır. Kafir olmadan da Allah alem belki cehaleten katılıp da öyle ölen de vardır. Bu şekilde davranıyorlar yani.
Allah razı olsun.
Ecmaîn inşallah.
Hocam.